Merhabalar. Bugün bir soruyu cevaplamak istiyorum. Daha doğrusu isteği cevaplamak istiyorum. Dilara diye bir öğrencim oksijen ve karbondioksitin kanda taşınmasının pratik bir şekilde anlatımı var mı diye sormuştu. Nasıl akılda kolay tutabiliriz? Onun, ona yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi bakalım. Şimdi ilk olarak aklınızda şunu tutmanızı istiyorum. Biz solunumu anlatırken akciğer ve doku kılcalları diye anlatıyoruz. Yazıyorum hemen. Akciğer yazıyorum. Akciğer dediğim zaman ne çok ne fazla diye düşüneceğim. Karbondioksit az, oksijen çok. Bunu bilelim. Şimdi doku yazalım karşıya da. Doku, dokular dediğim zaman akciğer dışında kalan her şey. Karaciğer olur, kemik olur, beyin olur, dalak olur, hepsi olur. Bu durumda karbondioksit çok, yani dokularda, orada da oksijen az. Şimdi bu bilgi aklımızda olsun çünkü bunu kullanacağız. Şimdi akciğerde oksijeni alıyoruz, dokuya götürüyoruz. O zaman oksijen reaksiyona girenlerde olmalı. O iki artı hemoglobin diyorum. O zaman bunu bağladıysam oksihemoglobin dedim. Bakın oksijen akciğerde çoktu. O zaman çok olduğu yerde reaksiyona girenlerde olmalı. Bu durumda ben oksijen reaksiyona giriyorsa çok dedim. Çok olduğu yeri de biliyorum, akciğer yazıyorum. Sonra devam edeyim. Dokuya gittiğimiz zaman bu ayrılacak. Ne oldu? Oksijen ürünlerde oldu. Bakın bu üründe. Üründe olunca az olduğu yer. Yani oksijen nerede az diyorum? Dokuda az. O zaman bu reaksiyon şöyle baktığım zaman akciğerde, şöyle baktığım zaman dokularda olmuş olacak. Hemen karbondioksite bakalım. Şimdi karbondioksit yazıyorum ben. Karbondioksit artı su diyorum. Yazıyorum. Karbonik asit dedim. Hemen hatırlatalım. Karbondioksit ve suyu karbonik asite dönüştüren enzim var. Enzim. Bu enzim, onu da hatırlayalım. Karbonik anhidraz enzimi. Sonra asitleri biliyorsunuz sulu çözeltide hemen iyonlaşır. Hidrojenler artar. Çünkü asidin tanımı budur. Şimdi bakın burada aynı olayı kullanabilirsiniz. Bir de hidrojen hemoglobine bağlayayım. Bağladım onu da. Bağladım. Çünkü yaramazlık yapsın istemiyorum. Ve bir de bu saydığım olayların hepsi alyuvarda oluyor. Plazmayı fazla asit yapmak istemiyoruz. Bunu hemen hemoglobine bağlıyoruz. Yazıyorum ben. Karbondioksite bakıyorum. Karbondioksit nerede burada? Girenlerde.
Eğer reaksiyona giriyorsa, çok ki reaksiyona giriyor. O zaman nerede çok diye düşünüyorum. Girenlerde ise çok olduğu yere bakacağım. O zaman dokudadır. O zaman bu tarafa doğru, yani şu yöndeki akış doku kılcallarında olur diyorum. Doku kılcalları. Onu da belirttim. Şimdi tersi de olacak ki tersi olduğu zaman hemen onu da gösterelim. Mesela burada karbonik asit var. Karbondioksit, su diye göstereyim. Bakın okun yönünü görüyorsunuz burada. Ne oldu? Ürünlerde. Eğer üründeyse ne olacak? Az olduğu yer. Oluşacak ve atılacak. O zaman üründe karbondioksiti görürseniz az olduğu yer. Nerede az? Akciğerde az. O zaman buraya da akciğer yazarım. Tabii bunun ne vardı? Şöyle baktığım zaman hidrojen ve bikarbonat iyonları ne yapacak? Karbonik asit. Ondan sonra karbondioksit suya dönecek. O zaman bu yöndeki akış ne olacak? Akciğer kılcalları. Akciğer kılcallarının diğer adı neydi? Alveol. Alveol kılcalları diyeceğiz. Şimdi bu, buradan yapabiliriz. Yani bir, birinci yolumuz oksijen ve karbondioksitin ürünlerde mi yoksa reaksiyona girenlerde mi olduğunu. Eğer girenlerde ise, girişte ise, bakın girenlerde diyorsak buna, o zaman ne olacak? Ee, girenlerde ise tabii ki e, dokuda, karbondioksit için söylüyorum tabii ki. Girenlerde diyeceğiz. Şöyle girenlerde. Ama ürünlerde olursa az olduğu yer diyeceğiz ki nerede az olacak? Akciğerde. Girenlerde çok, dokuda, ürünlerde çok, akciğerde. Bir başka yolda şu var. Şuraya yazacağım hemen. Karbonik asit yazıyorum. Karbonik asitin ortada olduğunu bilin. Ortada olduğunu. Şimdi iki tane reaksiyon yazacağım buraya. Şöyle yazayım. Hidrojeni alayım. Bir karbonatı, bir karbonatı alalım ve böyle görelim. Bu nerede oluyor diye sorsun. Şimdi öğrenciler bunu çok karıştırıyor. Şimdi karbonik asit neredeydi? Ortadaydı. Bakın okun olmadığı taraf, yani karbonik asiti görüyorsunuz burada. Onun boş olan tarafına karbondioksit su yazacaksınız. Sonra benim demin anlattığım düşünme biçimine göre düşünün. Karbondioksit ürünlerde. Ürünlerde ise az olduğu yerde. Az olduğu yerse akciğer. Şimdi tersini yapalım. Yine ortaya yazıyorum. Karbonik asit diyorum.
Burada. Ve bu sefer de şöyle yapalım. Şu şekilde göstersin. Ya da bir dakika, böyle de yapmayalım. Ee, hemen yapacağım. Bir dakika, daha doğru olacak. Şöyle yazalım. Başa yazalım. Karbonik asiti böyle yazalım. Daha kolay olacak anlatmak istediğim. Şimdi öğrenci böyle görmüş olsa ne olacak? Şimdi böyle gördüğü zaman neresi boş? Önce karbonik asiti buluyorum. Karbonik asiti bulduğum zaman hemen neresi boş diye bakıyorum. Başı boş bu sefer. Baş tarafı boş. O zaman baş tarafına ne yazmalıyım? Karbondioksit yazmalıyım. Baş tarafına karbondioksit yazdığım zaman hemen nerede olduğunu anlayabilirim. Yazıyorum. Yaz, şöyle ok yapalım tabii ki. Karbondioksit su yazdım. Ve bundan sonrası düşünme biçimime kalıyor. Yani karbondioksit reaksiyona girenlerde, o zaman reaksiyona girenlerde ise çok olduğu yer nerede çok? Akciğerlerde diye düşüneceğiz. Umarım bir e, kolaylık sağlamıştır. E, hedeflediğimiz hani şifreleme yöntemlerine de uymuştur. İnşallah daha kolay soruları yapabilirsiniz. Hepinize kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.